Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyip beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse videoma geçelim. Sevimli dizi olan Kara Sevda dizisi kısa zamanda herkesin kalbini kazandı. Dizinin güzel oyuncularından sizler için çok güzel fotoları Instagram sayfasından toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böylelikle Kara Sevda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Burak Özçivit hakkında çıkan en son foto ve haberlerden ilk haberdar olma şansını kazanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.